Dostlarım merhaba. Yaklaşık 10-15 gün kadar önce savaşa dair uzunca bir yazı yazdım ve paylaştım. Görülmedi. Yok sayıldı. Öyleyse ben de bu kez kulaklara hitap etmeliyim dedim. Ve çeşitli videolarla savaşı dile getiren yazılar ya da şiirler okudum. Binlerle beğenildi. Binlerle izlendi. Hep demişimdir. Bizim insanımız uzun oturup televizyon seyretmeyi iyi bilir ve sever de iş uzun oturup kitap okumaya gelince uyur. Yani okumayı sevmez. Hele uzun okumayı hiç sevmez. Kulağa hitap edeceksin. Tıpkı dedikodu yapar gibi. Bak o zaman nasıl kabartır kulaklarını. Nitekim bu tezim doğrulanmış oldu. Vah vah. Dostlar, aşağıda size seslendireceğim şiir tam 42 yıl önce Mamak Askeri Ceza ve Tutuk Evi A Blok Tecrit 3 Arka 7'de Sabra Şatilla katliamı sonrasında yazıldı. Daha önce de söylemiştim. Koşulların giderek daha da ağırlaşması dışında yeni bir şey yok. Yine Filistinli çocuklar öldürülüyor. Yine masum insanlar topraklarından, evlerinden, hatıralarından sürgün ediliyor. Sizden ricam, lütfen aşağıdaki şiirde geçen Lübnan ve Sharon isimlerinin yerine Gazze ve Netanyahu koyarsanız şiir güncellenmiş olacak. Ağlıyor çocuk. Kıyamet gibi yıkım vurmuş üstüne. Kalıntılar içinde bir çığlık. İnliyor Beyrut. Bir ud sesi yalıyor kentin sokaklarını. Acı acı vuruyor mızrap. Hüzün yayılıyor tellerinden. Bir iç çekiş, bir çığlık. Soruyor çocuk, nerede annem, nerede babam?
İpince bir kan sızıyor. Ötelerden bir yerden. Bir damla gözyaşı karışıyor içine. Ağlıyor çocuk. Nedenini bilmediği bir kederde. Gülüyor adam. Zevkle geriniyor ağzı. Derin bir nefes purosundan. Biz güvenliğimizi sağladık. Yok olmalı Lübnan. Gülüyor adam. Şaron denen bir alçak.